Allah bu da kadar komik. Lan telefondan. Aa! Bu mal yayın açmış yine. Yayın başlamış amına koyayım. Bir izleyin bakayım. Bu kerizden. Bir sorayım bari. Belki benim çıkardığım seri izler. Benim çıkardığım seri izliyor mu?
Hayır. Hayır.
Lan.
Hayır. Devam.
Hemen O E yazacağım. O E. Lan! Lan. Kanka. Bir ekip göndersene. Acil. Acil. Lan oğlum saldırın saldırın, yemin ediyorum öleceğiz. Evimi niye aldık köpek? Hayır dost gitti. Lan silah verin bana. Silah verdiniz. Aa! Kaç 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 kaç, yemin ediyorum arkadan geliyorlar. Aa! Lan. Bu ne lan oğlum? Arkadan geliyorlar. Oğlum. Oğlum neredeyim lan? Aha! Muz Bey? Samet Karataş'ın ordusunu patlat yeter.